Merhabalar. Nurun İğne Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceden yapmış olduğum modelleri tanıtacağım. Umarım sizler de hepsini beğenirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma girerek kolaylıkla ve ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için de beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Dilerseniz şimdi modellerimize geçelim. Evet hanımlar, ilk modelimiz bu şekilde. Gösterişli, ağır ve güzel bir modelimiz. Bu modelimizin fiyat aralığı 500-600 TL arasındadır. Şöyle daha yakından sizlerin de görmesi için göstereyim. Evet hanımlar, ikinci modelimiz lale modeli. Yapımı kolay ve güzel ve gösterişli duran bir modelimiz. Bunun fiyat aralığı da 250-300 TL arası. Şöyle göstereyim size yine. Hanımlar, üçüncü modelimiz güneşli modelimizdir. İlkbahara girdiğimiz bu günlerde şöyle güzel güneşli model paylaşmak istedim sizinle. Ağır ve gösterişli duran bir modeldir. Fiyatı da 400 ile 500 arasıdır. Evet hanımlar, dördüncü modelimiz çift kelebek modelidir. Şöyle çok güzel ve gösterişli duran bir modelimizdir. Nasıl yapıldığını video olarak çektim. En kısa zamanda kanalımdan izleyebilirsiniz. Şöyle daha yakından göstereyim. Bunun fiyatı da 400-500 TL arasıdır. Evet hanımlar, 5. modelimiz kayısı çiçeklerinin açmaya başladığı şu dönemde kayısı çiçeği modeli göstermek istedim. Şöyle bakın, ağır ve gösterişli bir modelimiz yine. Bunun fiyat aralığı da 600 ile 700 arasıdır. Şu şekilde size yakından da göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimizi tanıtmaya geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi 6. modelimiz olan yürek modeli. Bu benim en sevdiğim modellerden bir tanesi. Şöyle göstereyim, ne kadar ağır ve güzel olduğunu siz de göreceksiniz. Bunun fiyatı da 600-700 TL arası değişkenlik gösterebilir. Arkadaşlar, 7. modelimiz eşarbımızın rengiyle de uyum sağlayan bir model. Yine aynı şekilde ağır ve gösterişli bir modeldir. Sizlere de şöyle yakından göstereyim. Bu oyamızın fiyatı ise 450-500 TL arasında değişkenlik gösterir. 8. modelimiz. Eğer abone değilseniz lütfen abone olalım. Yalancı koç boynuzu çeyizlerinize çok yakışacak bir modeldir. Fiyatı ise 500-600 TL arası değişir. Şöyle daha yakından göstereyim. Evet hanımlar, son modelimiz örümcek ağ modelidir. Bir o kadar güzel ve kibar duran bir modeldir. Size de şöyle yakından göstereyim. Bu örümcek ağı modelimizin fiyatı ise 450-500 TL arasında değişkenlik gösterir. Evet arkadaşlar, modellerimiz ve fiyatları ortalama bu şekildedir. Sizden ricam, eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bu serinin devamı gelecektir. Başka oya tanıtım videoları da yakında kanalımda yayında olacaktır.